Adıyaman'da ilk orta ve lise eğitimini tamamlayan bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu Türkan Bağlam, maddi şartlar nedeniyle lisenin sonunda tekstil sektöründe işe başladı. Okumayı çok isteyen ancak çalışmak zorunda olduğu için üniversiteye gidemeyen Türkan Bağlam, sürekli üniversiteye giriş sınavlarına girdi. Birkaç kez açık öğretime kayıt yaptırdı ancak iş şartları nedeniyle okuyamadı. Okumayı çok isteyen Türkan Bağlam önceki yıl emekli oldu. Emekli olur olmaz Y K S'ye giren Bağlam, ilk tercih olan Adıyaman Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünü kazandı. İçinde uhde kalan üniversitede okumaya başladı. Bağlam, ilerleyen yaşı ve olgun kişiliğiyle hem derslerinde başarılı hem de diğer öğrencilerle çok iyi bir arkadaşlık kuruyor.
Ben liseyi bitirdikten sonra çalışmak zorunda kaldım ama üniversiteyi okuyamadığım için de bir içimde bir ukdeydi. Bunu yapmak, başarmak istedim. Böyle bir karar aldım. Çalıştım, emekli oldum ve buradayım. Çok mutluyum. İyi ki yazmışım. İlk tercihim de zaten burası. Çok mutluyum burada olmaktan.
Gençlerle uyumu nasıl gidiyor?
Şahane. <laughs> Onların enerjisi benim hayatıma renk kattı. Ee, onlar da benim sınıfta olmamdan mutlular diye düşünüyorum.
Ee, zaten ben ilk sınıfa girdiğimde e, normal oturduk, yerleştik falan. Sonrasında e, Türkan abla giriş yaptı. Ben onu öğrenci zannetmedim. Hoca falan zannettim. Sonra geldi e, sıraya falan oturdu. E, şaşırdım bayağı, böyle çok tuhafıma gitti. Ama e, çok iyi anlaşıyoruz. Bize hem ablalık yapıyor hem de gerçekten güzel bir iletişimimiz var kendisiyle.
Mutfağı, e, Türk mutfağı tarihi e, ve kültürel yapısıyla dünyadaki Çin ve Fransız mutfağı.
E, Türkan Hanım'a da baktığımızda aslında e, bizim bölümümüz için önemli biri. Özellikle Adıyaman gastronomisinin yemek kültürünü geliştirmemiz için bize sözlü tarih araştırmalarında kaynak oluşturacak bir kişi. Hani bölümümüzde böyle bir öğrencimizin olması açısından da bizler de çok mutluyuz.
E, bununla birlikte e, Orta Asya'dan e, itibaren e,